Kebabın başkentlerinden biri olan Gaziantep'te çiğ köfteye ilgi giderek daha da artıyor. En fazla on iki yirmi yaş grubu arasındaki çocuk ve gençlerin tercih ettiğini söyleyen çiğ köfteci Hüseyin Yıldız, yavaş yavaş Gaziantep halkı etsiz çiğ köfte yemeye alışıyor. Birkaç sene içerisinde daha fazla rağbet görecek. Farklı markalarla daha fazla işyerleri açılacaktır dedi.
Ben dört senedir bu işi yapıyorum. Ee, Batman'da başladım bu mesleğe. Ya, dört senedir içindeyim, memnunum yani. Herhangi bir sıkıntı yok, temiz, güzel bir iş. Yani benim ana mesleğim inşaatçılıktı normalde. Ee, askerden geldikten sonra yani düşük bir sermayeyle iş kurma isteğiyle araştırdık. Birkaç arkadaş denk geldi, karşımıza çıktı. Onlarla beraber bayilik istedik. Bayilik talebinde bulunduk. Tabii bayiliğimizi aldıktan sonra Batman'dan Antep'e kadar genişlete genişlete geldik yani. E, güzel bir kazanç elde ettik. Gerçekten çok riskliydi. Biz bunu gerçekten de düşündük. Ee, hani biz Batman'dayken veya Niğde'de burada çok başarılı olduk. Ama e, Antep'te yani bir de seçenek çok olduğu için, et üzerinde durdukları için biraz korktuk ama biraz araştırmadan sonra yani Antep'in de etsiz çiğ köfteye meyli artıyor. Daha doğrusu gençlerin, Antep gençlerinin meyli daha yüksek oluyor yani bu konuda. Daha çok talep ediyorlar. Yani ufak ufak Antep halkı da alışıyor yani buna, etsiz çiğ köfteye. Evet, evet, e, etsiz yani etli yasaklandıktan sonra zaten etsiz çiğ köfte patlama yaptı Türkiye'de. Yani Türkiye çapında yani bugün hesapladığınız zaman çok ciddi bir rakamda yani çiğ köfte üretiliyor, etsiz çiğ köfte. Yani bu da küçümsenecek bir rakam değil yani. Şu anda yeni yeni alışıyor diyelim ama bir iki sene içerisinde inşallah daha e, çok rağbet görecek yani. Değişik firmalarla yani farklı markalarla e, iş yerleri açılacaktır yani. Kebaba rakip olamayız. O ayrı bir dal. Biz etsiz, o et. Yani rakip olamayız ama. Yani şu anda e, nasıl söyleyeyim? Yaş sınırlaması yaparsak eğer e, herhalde on iki ile yirmi arası gençler daha çok talep gösteriyor.
Çocukların da.
Daha çok ilgi duyuyorlar yani. Aynen yok, bizim burada da oluyor, başımıza geliyor bazen gülünç duruma da düşüyoruz ama <laughs> yapacak bir şey yok. Tavsiye ederim. Yani mutlaka denenmesi gerekiyor gerçekten yani. E, nasıl yani nasıl denemek istiyorsa artık yani hani servis şey olarak, dürüm olarak ya da e, sıkım olarak gerçekten tavsiye ediyorum. Bir kere daha iyi olursa bu lezzeti tatmaları gerekiyor. E, marul kullanmıyoruz biz. Kıvırcık daha iyi oluyor. Daha tatlı olduğu için kıvırcık tercih ediyoruz. Maydanoz e, şu anda nanemiz yok. E, hava şartlarından dolayı. Normal nane kullanıyoruz. Ekstradan istendiği zaman domates kullanıyoruz ama biz tavsiye etmiyoruz yani. Tadını öldürdüğü için. Domatesin güçlü bir tadı olduğu için yani öldürüyor. İçindeki bayağı bir tadı öldürdüğü için onu tavsiye etmiyoruz.